Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere su burçları için, yengeç, akrep, balık burçları için Haziran ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. E, aklınızdaki kişi eşiniz, sevdiğiniz olabilir. Kim varsa bu kişiye niyetinizi alın. Haziran ayında aşk hayatınızda ne gelişmeler olacak bir bakalım. Evet. Arkadaşlar sıkıntınız var. Bu kişiyle alakalı anlaşamadığınız konularınız var. Çoğunluk küs gibi ya da sorunlar var. Bunlar geçecek mi? Geçer. Ama bir zor süreç biraz daha sizi bekliyor gibi. Hani bazılarınızın zamana bağlı bu kişiyle aranızdaki sorunların düzelmesi ama kiminiz de daha hızlı bir şekilde barışacaksınız ya da bu sorunları daha çabuk çözeceksiniz. Bazılarınızın da yavaş ilerliyor gibi. Fakat bakımın temelinde gerçekten bu insan sizi seviyor fakat bir yol ayrımında kafasında çok sorunları var. Bir şeyleri şu sıralar çok sorun ediyor arkadaşlar. İşleri iyi gitmemiş olabilir. Hayatında bazı değişimler görmüş olabilir. Hani bu kişinin bazı sıkıntıları var. Söylemiyor da olabilir. Gizemli çıkmış çünkü anlatmıyor gibi gözüküyor. Ama temelde bağınızda birbirinizi hissettiğinizi, bu insanla görünmez bağlarınızın olduğu bana burada gösteriliyor. Ne kadar kızsanız da bu insana karşı yine de e, zayıf noktanız olarak gözüküyor. Yani bu kişi sizin zayıf noktanız. E, kalbiniz kırgın ama yine de böyle tam anlamıyla hayatınızdan çıkaramıyorsunuz. Evet, bu kişi de aynı e, sizin gibi ama arkadaşlar kesinlikle şu sıralar bir sıkıntıları var, halledecek. Yol mesafesi çıkmış, bazılarınızın sevdiği mesafeli bir yolda buraya iş amaçlı gitmiş olabilir ya da bu şekilde tanışmış da olabilirsiniz. Ama bir iletişim, bir görüşme de olacak arkadaşlar. Bu insanın gelme isteği var. Ee, sizi özlemiş gözüküyor, iletişime geçecek gözüküyor. Hani karşılıklı görüşmek istediğini görüyorum. Evet, rüyalarınız çok etkili. Birbirinizi görüyorsunuz. Ee, özlem var. Bu, e, bu bakımda özlem çok çıkıyor. Ee, devam eden beraberliklerde mutlu bir son olabilir arkadaşlar. Yani ciddiyete gidebilir ya da e, bu insan e, size her zamankinden farklı da davranabilir. Burada bir e, Sevinmek var. Burada bir sürpriz var. Bir de hediye alabilir size. Ya özel gününüz var ya da bilemiyorum, bu insanla aranızda belki bir özel gününüz var. Bir şeyin kutlaması da geçecek gibi aranızda. Böyle kafeterya, yemek gibi e, bir araya gelmeler, arkadaşlarınızla, sevdiğiniz insanlarla e, bir arada olmalar. Demek ki ortak arkadaşlarınız var ya da aynı iş yerinde çalışanlarınız bile olabilir arkadaşlar. Burada bir topluluk gözüküyor. Bazılarınız bu topluluğun içindesiniz, yani sevdiğiniz insanla beraber. Evli olup da ayrılma aşamasında olanları görüyorum fakat bu ayrılıkta öyle kolay bir ayrılık olmayacak. E, bu insan ayrılmak istemeyebilir. Son e, noktaya geldiğinizde dahi şansını denemek isteyebilir. Çünkü sorguluyor kendisini, hatalarını görmüş gibi. Hani şu an bir e, istediğiniz şekilde davranmıyorsa bile bir hamle yapabilir arkadaşlar. Düzeltmek adına ayrılma aşamasında olanlar için de bu şekilde gözüküyor evli olup da. Evet, kalbinizden e, çok şey geçiyor. Ama eliniz kolunuz bağlı gibi bazılarınızın. Çünkü e, karşınızdaki kişi sizi yönlendiriyor ya da sizi kısıtlıyor. Öyle de hissediyor olabilirsiniz. Hani rahat hareket edemeyenleriniz var. İstediğiniz gibi davranamıyorsunuz. Demek ki bir sıkıntılar var. Aranızda büyük bir soğukluk var şu sıralar, anlık enerjilerde. Düzelecek arkadaşlar. Bu Haziran ayı sizin için iyi. Burada kaç yerde bir araya karşılıklı görüşme yapacağınızı görüyorum. Ee, yani telafi edecek sanki. Sizi kırdığını biliyor ya da siz bu şekilde e, tepki mi veriyorsunuz nedir? Farkında her şeyin sanki. Biraz işine de e, yoğunlaşıyor olabilir. Şu sıralar bir işle alakalı e, farklı bir böyle ilgisi alakası olabilir. Çünkü bir şeylerin peşinde gibi halletmeye çalışıyor. Sıkıntıları var. Halledecek arkadaşlar ve açılacak size. Çok detaylı hiçbir bilgi vermeyebilir. Bakın hayatıyla alakalı her şeyi biliyor olamazsınız. Çünkü bu insan biraz karşınızdaki insan gizemli çıkıyor. Anlatmayı sevmiyor bir şeyleri. Hani siz bu anlamda zorlanıyor olabilirsiniz. Fakat e, sizin onu anlamanız adına farklı davranabilir, açılabilir, konuşmak isteyebilir, nedenlerini söylemek isteyebilir. E, yapı gereği ama her zaman da bunu beklemeyin arkadaşlar. Böyle birisi bu. Çok iyi e, ama beraberliğinde birazcık e, ketun. E, beklentilerinizi tam sizin istediğiniz şekilde karşılayamayabilir ama seviyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum.
Bir güven sorunu yaşayanlarınız var. Aklınızdaki kişi e, sizin kafanıza çok soru işareti bırakmış. Nedir bu arkadaşlar? Güven sorunu yaşayanlarınızı görüyorum. Bir kıskançlık var burada. E, bu hepinize uymayabilir fakat kıskançlıkla alakalı kafanızda bir kuruntu var sizin ya da karşı tarafta böyle olabilir. Eğer siz değilseniz bakın dediğimde. Çünkü bu beraberliğin içerisinde kıskançlık sorunları yaşayanlarınız çok. Bir kuruntu var. Bakın belli etmiyor da olabilir. Bir şüphesi var bu insanın ya da sizin. Bakın. Böyle göründü bakımda. Bunlar konuşulacak. Ne kadar anlatsanız da ee, bu birazcık aranızda sıkıntı olabilir. Ya da bu insan kendini ifade etmek isteyebilir. O yapıyorsa, bu güvensizliği veriyorsa. Ama arkadaşlar e, yanlış anlaşılmalar da olabilir diyor bakım. Hani şu sıralar aranızda yanlış anlamalar her iki tarafta birbiri hakkında yapabilir gözüküyor. Sakin kalmaya çalışın, birbirinizi kırmadan e, anlayış bekliyor sanki bu insan ama kendisi sebep oluyor bazı şeylere. Hem bu anlayışı bekliyor hem de kendisi hiçbir şeyden geri kalmıyor. Her şeyi e, rahat hareket ediyor sanki. Evet canlarım, e, telefon trafiğiniz çok olacak aranızda ve e, devam eden beraberlikler güzel dedik. Fakat burada kalbi boş olanlar için hayatınıza girmek isteyen birisi var ya da girmiş de olabilir. E, geçmişle alakalı da bir zor bir süreçten geçmişsiniz sanki ama geçmişle geleceği lütfen kıyaslamayın. Bu insanın size ne hissettirdiğine bakın. Hani herkes aynı olmaz arkadaşlar. Hani bir hata, bir yanlış yapılmış olabilir geçmişle alakalı size. Çünkü sizin e, güveninizi sarsan bir durumlar olmuş. Bu hepinize uymasa dahi haksızlığa uğrayanlarınız olmuş. Fakat burada bana gösterilen sevineceksiniz. Yeni insan e, kapılmadan, hayatınıza girmek isteyen insana şans verin ama kapılmadan. E, bakın size ne hissettirdiğine bakın. Evet canlarım, biraz da tabağınıza bakalım. Evet. Bakın biriyle konuşurken e, aklınıza başka birisi mi var? Ya da tamam bu kişiyle sorun yaşarken bir başkası size teklif mi etti ya da sizin kafanızı karıştıran başka birisi mi var? Bakın ikilem yapıyorsunuz. Ve burada sıkıntılar var. E, nişanlı olanlar olabilir. Ciddiyette olan beraberliklerde bazı aile sorunları olabilir. Bakın burada çünkü tamamlanmamış bir durum var. Nişan, söz gibi olabilir arkadaşlar. Suratta bir asıklık var. Aile sorunları, belki bazı şeyler üçüncü kişiler araya girdi. Şu aralar bir sıkıntılar olabilir ama düzelir mi? Düzelir.
E, adım alacaksınız. Küslüklerde de adım alma işareti var. Siz bir araya gelirsiniz. E, fakat bu kişi size ne hissettiriyor arkadaşlar? Geldiğinden daha çok yeniden aynı hataları yapar mı? Bir bakın. Hemen böyle çok böyle istekli durmayın lütfen. E, çünkü bu kişi biraz rahat tavırlar içerisinde. Sanki siz ona bir rahatlık vermişsiniz. Sizden emin bir duruşu var. E, bunu bozmanız lazım. Yani bu insan böyle ben nasıl olsa adım atarsam düzelir düşüncesine girmesin. Yani kolay e, hayatında olmayın arkadaşlar bu insanın. Çünkü tamam siz seviyorsunuz, bu insan da sizi seviyor fakat sizi üzmesinin altındaki nedenler bu sanki. Hani zora sıkıntıya gelemiyor. Ufak bir aranızda sorun olsa arkasını dönüyor, engel atıyor. Ee, neden? Nasıl olsa bir daha döndüğümde yine düzeltirim gibi zaman sıkıntıya gelemediği için ya da bu beraberliğin sorumluluğunu alamıyor. Biraz değişmesi lazım sizin davranışlarınızın ki bu insan biraz daha ciddiyete alsın. Bu dediğimi yaşayanlar için söylüyorum. Para muhabbeti var aranızda bazılarınızın. Bir beklenti içerisindesiniz ya da bu insana yardım mı etmek istiyorsunuz arkadaşlar, ya da bir para isteğiniz mi var bilemedim. Ya almak ya vermek gibi bir durum var burada. Ee, bu kafanızda soru işareti olabilir. Ee, ben gerçi karşıyım arkadaşlar. Bu para alma verme bir beraberliklerde, özellikle başlarda ya da kafanızda bir soru işareti bırakacaksa böyle bir şeye girmeyin derim. Alışverişlerine, hani para şeylerine girmeyin. Çünkü biz e, düşünceler oluşacak yani parayla alakalı kafanızda, bu insanla alakalı bilmiyorum. Bir güvensizlik de olabilir. Yıldız çıkmış. Bu insanın sizi çok düşündüğünü, onun hayatında farklı bir yeriniz olduğunu görüyorum. Fakat bunu biraz size yansıtmıyor. Kesinlikle ne istediğini bilmiyor olabilirsiniz. Biraz kafanız karışık gibi de görünüyor. Ama bakımın temelinde birbirinize çekim gücünüz çok yüksek ve derinden hissediyorsunuz her ne kadar sorun yaşasanız da. Evet canlarım, sizin de bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.